Herkese merhaba arkadaşlar. Panini FIFA üç yüz altmış beş Adrenalyn iki bin yirmi altı serisi koleksiyonumuzu oluşturmaya devam ediyoruz. Koleksiyonumuzu büyütmeye devam ediyoruz. Bugün de sizlerle birlikte bu yayında birkaç paket açmayı düşünüyorum. İlk açtıklarımızda paketlerin dışında mega başlangıç paketi, büyük bir paket açmıştık hatırlarsanız. Bir de şu güzel kutuyu açmıştık. İçerisinden çıkan kartları şu an ekranda görüyorsunuz. Daha fazlası var. Ben sadece beğendiklerimi buraya koydum. Benim için en kıymetlisi şu ana kadar çıkan Limited Edition'dan Lionel Messi kartı. Onu şöyle baş köşeye koyalım. Golden Baller'dan Vinicius Junior iki tane çıktı arkadaşlar. Hem mega paketten çıktı hem de kutudan çıkan kart olarak iki tane aynı çıktı. Onun dışında e, Elite Cut'tan Odegaard çıktı. Gayet güzel bir kart tasarımı görüyorsunuz. Böyle yansımalar, ışık yansımaları falan gerçekten çok başarılı yapmışlar. Güzel bir kart. E, Fans kartlardan da bir tane Red Haaland yakaladık. O da gerçekten başarılı bir tasarım. Onu da şöyle koyalım arkadaşlar. Evet. Onun dışında e, çıkan kartlarımız var ama e, şu an için hangisinin çok değerli, çok kıymetli olduğunu e, zaman gösterecek. Şu an benim için e, manevi olarak e, Lionel Messi'nin kartı gerçekten çok kıymetli. Evet, şu an önümüzde gördüğünüz şu paketlerden açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bu yayında premium şu paketi açalım arkadaşlar. Şu paketin içerisinden şunu göstereyim daha temiz. on tane kart çıkıyormuş. altı tane normal kart, core kart dedikleri. üç tane de special artı bir limited edition premium garanti kartmış. Bakalım ne çıkacak bunun içerisinden. Bu paketi üç tane var şu an elimde. İkisini açalım. Şu fiyat etiketliyle şunu açalım arkadaşlar. Şunu da saklayalım. O elimizde kalsın. İki tane premium paket açalım. Bunun fiyatı üç yüz elli T L'ymiş. Burada etiket basmışlar. Ee, ve dört tane de normal paketimiz var. altı kartlık paketlerimiz var. Ee, bu şekilde dört tane de altı kartlık paketimiz var. Evet, dörde iki açabiliriz arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Görelim. Evet, sağdan başlayalım. İlk paketimizi açmaya. Şu tasarımla, beyaz formaların olduğu tasarımla başlayalım. Zaten diğerleri de kırmızıymış. Evet, ilk paketimizi açıyoruz. Bakalım bizi ne bekleyecek ilk paketimizden. Evet, ilk paketimizden bir efsane çıktı. Sergio Agüero görüyorsunuz. İlk çıkan kartımız ve fans kartlarından Donnarumma çıktı arkadaşlar. Kırmızı fanslardan gayet güzel.
Bunlar yapışmış. Şunlar sıradan kartlar. Evet, bir tane Leverkusen'den kalecimiz çıktı. Road to World Cup'tan İngiliz oyuncu çıktı arkadaşlar. Bir tane Marsilya'dan sıradan bir kart ve bir tane de Sporting Lisbon'dan sıradan bir kart çıktı. Evet, altı tane kart çıkıyor arkadaşlar. dört tanesi sıradan kartlar. Pardon, üç tane sıradan kart çıktı. Bir tane power kart çıktı. O da FIFA World Cup, Dünya Kupası yolundan ve iki tane de güzel kart yakaladık bu paketten. Bir tanesi efsane Sergio Agüero, Atletico Madrid'li e, formasıyla ve bir de fanslardan e, Donnarumma'nın Red Fans kartı çıktı. Gayet güzeldi. Bu ikisini beğendim. Şöyle yapalım. Beğendiklerimizi buraya koyalım. Şu paketi şöyle kenara alalım ve sıradan oyuncularımızı da şöyle bırakalım arkadaşlar. Ya da şöyle yapalım. Ekranda gözüksün bir kısmı. Evet, ikinci paketimize devam edelim. İkinci paketimizi açalım. Bakalım bundan ne çıkacak. Evet, şunu bırakalım. Kartlar biraz yapışmış birbirine. Şu şekilde başlayalım arkadaşlar. Inter'den Marcus Thuram'ın kartı. Güzel bir kart. Evet, bir Titan yakaladık. Araujo, Ronald Araujo Titan kart. Barcelona'dan güzel bir kart. Ee, evet. Kelleher Atletico Madrid'den normal bir kart çıktı. Olympiakos'tan Martins sıradan bir kart daha. Fansar'ın sıradan kartı gri. Bu vardı sanki bizde. Ve Lautaro Martinez mavi fans kart. Bu da vardı bizde. Bu şekilde çıktı arkadaşlar. Burada çok hoşumuza giden kim var? Titan kartı olarak şunu ayıralım. Onun dışındakileri de buraya koyalım arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Sıradan gidelim. Üçüncü paketimize geçelim. Bakalım üçüncü paketimizde ne bekliyor bizi? Şöyle bırakalım. Evet. Şöyle bir sıralayayım. Evet, tekrar getireyim arkadaşlar. Bir tane Marsilya'dan Gomez çıktı. Bir kaleci Barcelona'dan Robertson, Liverpool'dan sıradan üçüncü kartımız çıktı. Bir power kartımız var. Titan.
Barboza. Şu şekilde göstereyim. O efsanelerden Alan Shearer, İngiliz efsanelerden Alan Shearer. Çok güzel efsane kart. Bunu sevdim. Bunu şuraya ayıralım. Bir tane de e, Blue Fans Card, mavi Fans Card Rodrigo. O da gayet güzel bir kart oldu. Bu paketten üç tane iyi kart yakaladık arkadaşlar. Titan özel kart yakaladık daha doğrusu. Bunlar da üç tane sıradan kart olarak yerini alsın. Tabii şu çok e, önemli değil ama Legends bence gayet güzel arkadaşlar. Şu ana kadar imzalı kart yakalayamadık. E, aç, açtıklarımızdan çıkmadı. İmzalı kartlar e, zor bulunacak gibi. Ama umarım yakalayabiliriz efsanelerden. Evet, son sarı paketimizi açalım arkadaşlar. Bakalım bunun içerisinden bizi ne karşılayacak. Umarım bu biraz zor açıldı. Acaba ne çıkacak içinden? Hakikaten şu ana kadar açtığım paketler içerisinde diğer yayınlar da dahil en zor açılan <clears throat> paket buydu. İçerisinden acaba iyi bir şey çıkacak mı? Merak ediyorum. Evet, şöyle bir sıraladım. Tekrar sizlere göstereyim. Şöyle bir sıradan kart çıktı. Wesley Brezilya'dan, e, Arabistan Ligi'nden bir kart çıktı. Evet, tanıdık bir isim. Hem Beşiktaş'ta hem Galatasaray'da oynamıştı. Michy Batshuayi. E, sıradan bir kart olarak o da karşımızda. Ve Marsilya'nın kulüp amblemi çıktı. Evet, paketin zor açılmasının sebebi buymuş arkadaşlar. Van Dijk'in e, fans kartı ama maalesef gri kart çıktı. Sağlık olsun. Bir efsane daha yakaladık. Zamorano. Evet, Zamorano güzel. Inter'in fans favorite kartlarından Red Legend kartı olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Bir efsane daha yakalamış olduk. Van Dijk'in kartı biraz daha iyi olsaydı daha çok güzel olacaktı ama sağlık olsun. Evet, şimdilik sıradan paketleri, sarı paketlerden çıkan kartlarımız bunlar arkadaşlar ve artık şu son iki pakete geçebiliriz. Bakalım onlardan ne çıkacak. Evet, gelelim asıl önemli mevzuya, premium paketleri açmaya arkadaşlar. Önce şu fiyat etiketliden başlayalım. Evet, bakalım bundan ne çıkacak. Merakla bekliyoruz. Şuradan başlayalım açmaya. Kolay açıldı ama umarım içinden iyi kartlar çıkar. on tane kart çıkacak arkadaşlar. Şöyle sadece bir düzenleyelim. Evet, hazır mısınız? Evet, birinci kartımız bu.
İkinci kartımız Koke, Atletico Madrid'den. Üçüncü kartımız bu. Dördüncü sıradan kartımız Luis Diaz, beşinci sıradan kart. Bu arada kaç tane? Altı tane kort kart çıkıyormuş. Evet, altı tanesi sıradan çıkacak. Beşinci Luis Diaz ve altıncı Rafinha'nın sıradan kartı vardı bizde. Evet, efsanelerden Alan Shearer. Şimdi özel kartlara geçtik artık ama Alan Shearer az önce çıkmıştı. Onu yine de buraya atalım. Bir Dominatör çıktı. Forvetlerden Patrick Schick. Bu da vardı bizde. Ve Limited Edition Premium kart arkadaşlar. Sonrakini şöyle saklayayım. Nico Williams Limited Edition Premium kart. Bu gayet güzel bir kart. Ee, bunu beğendim arkadaşlar. Bu güzel oldu. Onu da şuraya koyalım. Ve Lamine Yamal'ın <clears throat> elit katı. Elit bir kart. Lamine Yamal. Evet, bu şekilde çok güzel bir tasarım yapmışlar. Bu paketten iki tane çok iyi kart yakaladık. Birisi Premium Limited Edition Nico Williams, İspanyol oyuncular. Biri de elit kattan Lamine Yamal. Harika iki kart bu paketten çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Bu paketin en azından güzel bir sürpriz oldu bize. Ve gelelim son paketimize. Son paketimizi açalım. Bakalım bundan bizi ne bekleyecek? Bir önceki paket bence gayet güzeldi. Evet, şöyle çıkaralım. Ve yine şurada hemen bir düzenleyelim. Evet, bunda da güzel bir şeyler var gibi duruyor. Evet, şöyle hemen getireyim, başlayalım. Barboza vardı zaten. Alex Baena bu da var. Yok, bu yoktu galiba. Evet, Costinha, sıradan kartlar. Mehdi Taremi, bir sıradan kart daha, bir sıradan kart daha ve evet, şimdi fans kartlardan ilk oyuncumuz Kenneth Taylor, Ajax'tan. Onu da şuraya atalım. Evet, FIFA World Cup'tan De Paul çıktı. Arjantin milli takımından güzel. O Limited Edition Premium karttan Erling Haaland. Çok iyi bir kart arkadaşlar. Premium kart Limited Edition'dan Haaland'ı yakaladık. Gayet güzel olmuş. Ve hazır mısınız? Elite Cut için Elite Cut'tan Jude Bellingham karşımızda. Jude Bellingham çıktı Elite Cut'tan. Evet, bu paketleri sevdim arkadaşlar. Bu paketlerden çıkan e, oyuncular gayet güzel. Şöyle göstereyim. İki paketten çıkan oyuncular en iyi oyuncular. İki tane Limited Edition Premium çıktı. Haaland ve Nico Williams ve iki tane de Elite Cut çıktı. E, Lamine Yamal'la Jude Bellingham iki yüz yetmiş dokuz puanları var ve bunların da iki yüz seksen yedi, Haaland'ın iki yüz doksan dört puanı var. Güzel bir paket açılışı oldu. Bence bu premium paketler gayet güzel.
kartlar verdi arkadaşlar. Evet, toplam altı tane paket açtık. Hepsini sizlerle birlikte çıkan kartlarımız bunlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım sizlere de istediğiniz oyuncular çıkar. Koleksiyonunuzun değerli, kıymetli parçalarını bulabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki yayınlarda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.